İngilizler Filistin'i Araplardan almadı biliyorsunuz. Aslında bizden aldı, Türklerden aldı, Osmanlı'dan aldı. Onun için ilk önce Filistin bizim meselemizdir. Bizden çalınan topraklardan bir tanesidir. bin dokuz yüz on sekiz ve bin dokuz yüz kırk dokuza kadar olan bu süreçte İngiliz mangası bölgeyi, tüm Arap coğrafyasını dizayn etti. Hem Suriye'yi, hem Lübnan'ı, hem Ürdün'ü, hem Mısır'ı, hem Filistin topraklarını, hem de Türkiye'nin önemli bir kısmını kendi belirledikleri etnik çizgilerle çizdiler ve bunlara daha önce bir devletin, Osmanlı'nın parçası olan bu yerlere ulus devlet adını koydular. Ve bunu kişilerin etnik kimliğiyle, kabilecilikle, ümmet fikrinin artık kabul edilmediği bir yöntemle yaptılar. bin dokuz yüz on sekizde başlayan bu süreç bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in devletleşmesiyle ve resmi olarak bir devlet olmasıyla sonuçlandı. bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana neredeyse yetmiş beş yıllık bu süreçte Filistin topraklarında kan, gözyaşı ve barutun olmadığı gün olmadı. İsrail o kadar canice şeyler yaptı ki bölgedeki Filistinlileri mahalle mahalle, semt semt işgale aldı. Avrupa'dan, dünyanın birçok yerinden getirdiği Yahudilerle buradaki Filistinlerin yaşam alanını çaldı. Kimi zaman bölgeleri ablukaya aldı, kimi zaman ambargoya aldı. Ve bu o kadar keyfi bir hale gelmişti ki, örnek veriyorum, Gazze iki bin altı yılından günümüze kadar büyük bir abluka gördü. Bu abluka o kadar korkunç bir haldeydi ki en basit ilaçların bile girmesi yasaktı. Hala yasak. İsrail, Filistinler sadece seviyor diye maydanozun geçişini yasakladı. Filistinlilerin süt ihtiyacını karşılayabilmesi için onlara özel yüzde sıfır nokta sıfır yağ içeren özel bir süt üretti. İsrail yine bölgede uyguladığı politikalarla hem Filistinlerin mülk sahibi olmasının önüne geçti, hem de getirdiği toprak kanunlarıyla insanların mülklerinin değerinin üzerinde vergiler çıkardı.